Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de A D R'deki muafiyetleri işleyeceğiz. A D R'de üç tane muafiyet var. Bir, taşıma kategorisi muafiyeti. Diğer bir adı bin puan kuralıdır. iki, sınırlı miktar muafiyeti ve üç, istisnai miktar muafiyeti. Şimdi A D R'de her bir ürünün bir taşıma kategorisi vardır. Bu numaralar sıfırdan dörde kadardır. O ürünün taşıma kategorisi numarası bize o ürünle alakalı kaç kiloya kadar muafiyetle taşıma yapabileceğimizi söyler. Taşıma kategorisi sıfır olan bir ürünün limiti sıfırdır. Yani bu ne demek? Biz bu üründen yüz gram dahi taşısak bütün A D R kurallarına uymak zorundayız demektir. Taşıma kategorisi bir olan ürünün limiti yirmi kilodur veya sıvı taşınıyorsa yirmi litredir. Taşıma kategorisi iki olan ürünün limiti üç yüz otuz üç kilo, üçün bin kilo, dördün sınırsızdır. Yani taşıma kategorisi dört olan bir üründen üç ton, beş ton da taşısak A D R kurallarının bazılarından muafız anlamına gelir. Peki biz taşıma kategorisi, örnek veriyorum, iki olan bir ürünün limiti üç yüz otuz üç kilo dedik. Bu üründen üç yüz otuz üç kilonun altında taşıyorsak, örnek vereyim üç yüz kilo taşıyorsak neyden muafız, nelerden muafız? Şimdi bunları bir görelim. Eğer biz muafiyetli taşıma yapıyorsak taşıma kategorisine göre araca turuncu plaka takmamıza gerek yok. Aracın işaretlenmesine gerek yok. Sürücünün S R C beşi olmasa da bu ürünü taşıyabilir. Yazılı talimatlar araçta olmayabilir. Teçhizatlar zorunlu değildir. Tünellerden de muafız. Bütün tünellerden geçebiliriz. Ve araçta sadece iki kiloluk yangın tüpü olması yeterlidir. Taşıma kategorisi muafiyetinden yararlandığımızda bu A D R zorunluluklarına tabi değiliz. Bir diğer muafiyetimiz sınırlı miktar muafiyeti. Eğer sınırlı miktar muafiyetiyle alakalı biz taşıma yapıyorsak o zaman nelerden muafız peki? Yine aracın işaretlenmesine gerek yok. Turuncu plaka takmaya gerek yok. S R C beşe gerek yok. Yazılı talimata gerek yok. Teçhizatlar da zorunlu değil yine. Araçta taşıma evrakı olmasına da gerek yok. Ve ürünlerin üzerine şu sağ alt köşede görmüş olduğunuz, e, sınırlı miktar etiketi yapıştırılması yeterli. Alt ve üstü siyah, ortası beyaz olan etiket sınırlı miktar etiketidir ve sınırlı miktar muafiyetiyle taşıma yapıldığında ürünlerin üstüne, kolilerin ya da silindirlerin, her neyse işte, e, bidonların üstüne bu sınırlı miktar etiketi yapıştırılır sadece.
Son muafiyetimiz ise istisnai miktar muafiyeti. Bu istisnai miktar muafiyetiyle soru gelecek olursa size bir tek buradan soru gelir. Bu görmüş olduğunuz etiket istisnai miktar etiketidir ve istisnai miktar muafiyetiyle yapılan taşımalarda ambalajların üstüne bu görmüş olduğunuz etiket yapıştırılır. Muafiyetlerle alakalı anlatacağımız konularda bu kadar. E, muafiyetle alakalı size soru gelecek olursa buradan gelir ve buradan soruları cevaplayabilirsiniz. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.